Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda boss'u yenmiştik. Ve bugün karanlık fabrikaya gideceğiz. Futbol topuyuz. Biz maç yapmayı çok severiz çünkü. Cıbı cıbı caba caba. Açılsın. Karanlık fabrikada başlasın. Ne olmuş buraya?
Her yer kapkaranlık.
Sen bir git.
Yalnız topun topu zıplarken dili dışarıda kalıyor.
Bu ne? Bu ne? Bunlar da varmış karanlık fabrika.
Lazer. Lazer ışınları nasıl geçeceğiz?
Bu.
Ay, arkadan geliyor. İyi kurtulduk.
Evet.
İlk bölümler kolay tabii.
40.
Oh. İyi zincir kopmadı. <laughs> Şeyleri, böcekleri vurunca, böcek mi onlar her neyse, ona vurunca topun dili dışarı çıkıyor.
6.
Mutlu oluyor ya.
Evet. Bak buranın ben buranın baganını biliyorum.
Dikkat et. Ne?
Bu.
Köşeye gelmek.
Köşeye girince zarar veremiyor.
Şu ana kadar hiç yanmadan ilerledik. Birkaç yerde Mete retry yaptı ama o da sayılmaz. Sayılır mı?
Sayılmaz.
<laughs> Oo, burayı nasıl geçeceğiz?
Burayı hiç sevmiyorum.
Dur. Oh. Ya, yıldız almadın. Ucuz atlattın.
Dur başlat başlat.
Geçtin geçtin.
Retroya basacaktım az daha.
Yok ya. Oo, nereden atladın?
Yeni birazcık daha.
Göze bak. Böceğin gözüne bak.
Aa!
Aa, bombacı çıktı bu.
Bombacı mülayim.
Mülayim. Aa, terazi gibi.
Terazi. Zaten.
Evet, bu bölümde karanlık fabrikada mülayimler gelmiş.
Evet.
Bomba atıyorlar.
Evet.
Kırmızı kuşak, mavi kuşak gitmiş.
Bomba.
Ormanın derinlikleri miydi?
Evet.
Ormanın derinliklerinde ninjalar vardı. Kara kuşak, kırmızı kuşak, mavi kuşak. Au! Au! Burada da bombacılar gelmiş. Koş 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 koş.
Burası sıkıntı.
Bombacı bu.
Ya.
Patladık. Olsun olsun, çok iyi.
Dur.
<laughs>
Ya olmuyor kardeşim.
Olabilir.
Hayır. Bunda patlama.
Aa, iyi kurtuldun.
Evet, bir kalbim gitti.
Olsun olsun. İyi kurtuldun. Bir yöntem daha öğrenmiş olduk.
Evet.
Ama bence normalde yanarsın yani öyle gitsen. Sen şansa bala.
Huh. Aa, burada da bir tane var.
Bombacı.
Bombacı. Gel.
Oo.
Ucundan atladım.
Ucuz atladın.
Hayır, üstünden atladım. Hızlı, hızlı, hızlı.
Bu bölümü de geçtik.
Bombacı mülayim.
Oo, çok var mülayimlerden. Nasıl kurtulacaksın?
Ben bunun taktiğini biliyorum.
Nasıl? Kaç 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 kaç. Oo, ikisi birden patladı.
Böyle bir taktiği var.
Aa, burası çok zor. Geçmek imkansız diyecektim ki.
Birisi geçti.
Evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hehe. Ben yemem bu numaraları. Tam bu tarafa gidiyor.
Ne yapıyorsun öyle olunca? Ne oluyor?
Bak bu tarafa gidiyor da bu tarafa gidiyor.
Ha, çarkların yönü değişiyor.
He, artık ben de böyle gidebildim.
Yaşasın. Bunu da süper modda geçtik. Çok iyi gidiyorsun şu anda.
Ama burası sıkıntı.
Nasıl atlayacaksın?
Hızlıca atlayacağım.
Oh.
Böyle.
İşte bunun üzerinde kalmak çok zor. Ben pıtık diye düşüyorum.
Bak.
Oo, gel de geç. Evet.
Aa!
Oo.
Korkma.
Son anda.
Ne diyorlar, korkma sönmez bu şafak.
<laughs> Evet, İstiklal Marşımızdan esinlendi. Oh.
Dur.
Resmen bitecek yani. Uf. Şöyle bir rahat nefes alalım. Checkpoint'e geldik.
Ha.
Nasıl atlayacağız? Ha, o bize geliyor.
Ama burası sıkıntı.
E sen de bekle biraz iyice gelene kadar.
Bombacı mülayim.
Bombacı.
Yanına patlama.
Aa, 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 süper taktik. Geri gider o.
Evet.
Çok iyi atlattın.
Sağ ol. Aynı taktiği bir daha yapacaktım.
Yok yok, retry falan yapma da şimdi. Bir an evvel gidelim.
Geçtim zaten.
Evet. Çarkı geri döndürüyoruz. Dön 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 dön. Lazerler geri ters yöne gidiyor.
Geçtik mi?
Hayır.
Of. Bombacı kaç. Bombacı, bombacı. Çok ucuz kurtuluyoruz. Şans mı diyeyim, beceri mi diyeyim bilemedim.
Hiçbir deme. Dersen ben yanarım.
Hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
Bir bombacı yok burada.
Çok teşekkür ederim.
Onları putlat ama sarılar ilerlemiyor.
Tamam.
Dolmuyor yukarıdaki sarılar. Anca onların hepsini öldürünce sarılar ilerliyor.
Tamam.
Bu ne şimdi?
Ben bunu anladım. Bombacı bak kardeş buldum sana.
Dur gitme gitme. Aa, bombacı onu geri ittirdi.
Şimdi bunu butona bassa. Bastı. Hayır. Mekanizma çalıştı ama ben yetişemedim. O yüzden git. Sen kardeşim.
İyice gelsin de öyle gönder.
Tamam.
Tam yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gitsin, takılsın.
Git.
Hızlı yolladın yine.
Ama bindim.
Neyse bindi. Zincirli tatravalli. Sen de macera arıyorsun yani.
Tatlı. Evet.
Ve kaçıncı bölümdeyiz?
Bak bakalım.
Kaçıncı bölüme geçtik?
Bakalım. 42.
Seviye 42.
Kırılır.
Gümbür gümbür geliyor.
Bunlar kırılıyor.
Oo, işte burası çok inanılmaz zor. Burası. Oo, yürekler dayanmaz buna.
<laughs> Ben sizden daha yürekliyim de.
Çok iyi geçti. Dostum çok iyisin de gitti. Aa, geri ittirebiliyorsun.
Sen şurada.
Aa, süpermiş. İttir ittir. Aa, oraya takıldı kaldı. Süper oldu. Bir taktik daha bulduk.
Tamam.
Evet, bir taktik daha bulduk. O yuvarlak şeyi lazere doğru ittirebiliyor musun? Bu yuvarlağı ne yapacağız?
Anne dur sen bunda hiç konuşma. Bence sadece izle.
Tamam. Konuşmuyorum. İzliyorum. Vay. Işını kesti. Of. Bir bombacı, bir bombacı, bir bombacı, bir bombacıya ne demiş?
Bombacı demiş.
<laughs> Gel beraber patlayalım demiş.
<laughs> Bom.
Yok artık.
Ya.
O kadar da değil yani.
Zamanlamayı tutturamadım.
Bekle o alttaki buraya gelince.
Ay. Sen kime vuruyorsun lan? Senin yüzünden öldüm az önce.
Of.
Bu nasıl bir geçişti?
Lan!
Geliyor.
Ha, atladı bu.
Dur sen gitme.
Boz! Benim yerimde bu savaşsın.
Ya evet bence de.
Ay ben.
<laughs> Çok mantıklı.
<laughs> Boz!
Bu ne? Tepemize mi yağacak? Geliyor.
Ben bunu tekte bitiririm bu arada. Bitireyim mi?
Çok zor. Bir kalbin var.
Tekte bitireyim mi?
Bitir.
Tamam.
Ama geliyorlar.
Merak etme.
Sana güveniyorum ama çok zor gözüküyor. Aa, ikili ikili iniyor. Nereden inecek? Dikkat et.
Biliyorum ben nereden ineceğini.
Şimdi sonlar inecek herhalde. Oo, sonlar inmedi. Of. Bizi kıyma yapmaya çalışıyorlar şu an böyle. Pestilimizi çıkarmaya, vurmaya çalışıyor.
Şimdi gel.
Geliyor. Gözleri kırmızı. Ne yapıyorsun kardeş?
Dur. Karış dur.
Kardeşciğim. Kendini patlattı.
Ha. Kendi
Geliyor.
saldırısını kendisine uyguladım. Ben kendi saldırısını kendisine uyguluyorum.
Kardeşciğim. Çok az kaldı. Bir kutlamaya biter bunun işi.
Ama benim de bir kalbim gitti az önce.
Olsun olsun süper. Geliyor.
Çok güzel bir taktik bulmuşum değil mi?
Aa, yeni top açıldı.
Çok güzel bir taktik bulmuşum değil mi?
<laughs> Evet.
Bu da patladı.
Hop bu da bitti. Karanlık fabrikada bay bay. Aydınlığa çıkalım artık. Çok karanlıkta kaldık. Aa, 3 tane bebiş kurtardık. Neşeli bir şekilde ilerliyorlar. <laughs> O üçlü kaç tane çıktı? Çok mutlular. Kelebekler uçuşuyor. Neredeyiz?
Ay savaşları.
Of. Dünyayı bitirdik.
Ay'a geldik.
Dünya bitti. Ay'a çıkıyoruz şimdi.
Yeni topumuza bakalım.
Ne açılmış?
Böğürtlen.
<gasps> Birdland.
Hepsi açılmış.
Aa, neyle oynayalım? Kırmızıyla mı?
Sen seç.
Birdland.
Böğürtlen mi?
Çok seviyorum Birdland topunu.
Böğürtlen ve siyah top açılmış.
Evet, 46. bölüm. Seviye 46.
Bakalım ne olacak?
Bakalım.
Aa!
Aa, ne oluyor? Patlattı.
Ayı kare yaptı şimdi de.
<laughs> Ay patlayınca <laughs> karaya dönüştü.
Kare oldu. Dört.
Bunun da <laughs> şeye benziyor bu.
Ne?
Susam Sokağı vardı ya.
Hı.
Susam Sokağı'ndaki şeylere benziyor.
Ne?
Karakterlerden birine. Neydi onun adı ya?
Neydi?
Kuş mu?
Hayır, kuş muydu?
Yeşil mi? Yeşil çöp.
Hayır hayır, böyle mor renkteydi. Show. Sizin zamanınız tabii, siz Muppet Show olarak biliyorsunuz. Bizim çocukluğumuzda Susam Sokağı'ydı o. Muppet Show'da vardı ya hani.
He, pengu.
Pengu mu? Evet, Pengu. Ona benzemiyor mu?
He. Ama onun rengi mor değil ki.
Animal falan vardı. Mor olan hangisiydi? Hani kitabı vardı.
Gonzo mu? Gonzo mu?
Gonzo muydu?
Patatesli arkadaş.
Bilen varsa yazsın arkadaşlar ya.
Hani kitabı var.
Bulamadım. Evet.
Patatesi.
Evet evet. Patatesi arkadaş ediniyordu.
Gonzo.
Gonzo'ya benziyor bu.
Ya bu hiç benzemiyor.
<laughs> Benziyor benziyor.
Onun gagası var. Bunun var mı?
O zaman yok. Ben de bakacağım. Ekleyeceğim.
Tamam. Televizyonu da eklersin.
Ekleyeceğim bakalım.
Bak burada kare ay var. Kare. Kapkara bir ay.
Uf. Buradaki ninjalar da daha bir farklı. Ayda mıyız biz şimdi?
Evet, aydayız.
Yıldızlar falan. O yüzden yıldızlar var.
Ha.
Gelin dostlar.
Gelin hepimize böyle bir yer var.
Pıt pıt yapalım. Hop, sen de gel dostum.
Hadi. Money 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 mini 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 money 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 mini mini.
Bütün yıldızlar buraya. Hop. Oo, burası çok zor.
Oo!
Yok artık.
Deme.
Dedim bile, yok artık.
Deme. O küfür.
Diyeceğim. Küfür olur mu anneciğim? Yok artık dedim.
O küfür.
Yok artık. Şaşırma ibaresi bu. Aa, değersen bitersin.
Az daha yiyordum.
Azıcık. Mini mini minnacık. Yanıyordu Toto.
Bu da gidiyordu.
Burayı nasıl geçeceğiz? Her yer lazer. Geliyor.
Aa! Ben lazereydim.
Geliyor. Sakin ol.
Lazer yapabilir miyim?
<laughs> Neden sakin ol?
Çünkü bir kalbim gitti.
Dostum.
Efendim.
Hoppala. Yüzü güldü böğürtlenciğimin.
Bu
Her yer elektrik yani.
elektriği kestim.
Bu nasıl bir uzay? Uzayda elektriğin ne işi var?
Uzayda... Aa, bunlar ne? Uzayda bağlantı yok.
İşte uzayda elektriğin ne işi var arkadaş? Her yere elektrik döşemişler.
Ben artık her yere zıplayarak gidiyorum.
Aa, şimdi nasıl? Ha, geldi. Bu da herhalde uzay aracı.
Ben artık her yere zıplayarak.
Aa!
Maalesef 49. seviyeyi bir kere daha oynuyoruz. Çünkü
Mete yazdı.
yandık.
Evet yandık.
Zıplaya zıplaya gitmemek gerekiyormuş. Bir şey öğrendik.
Evet.
O az kalsın değiyordum.
Evet. Okuma. Go. Ki.
Aldın mı?
Yerlerle oldu. Evet.
Evet, yeni şarkı besteliyor.
Okuma. Go. Ki. Diğer checkpoint almadan ölme.
Burada yanmıştın. Burada mı yandın?
Evet, burada yandım.
Ya sen uzay mekiğini hafife aldın.
Hayır, almadım.
Sonra yandın.
Hayır, 50. bölümde nasıl geçtiğimi gör. Tebrik edeceksin beni.
Yo, zaten şu ana kadar da tebrik ederim de. Biraz önce bir artistlik yapıyordun.
Evet.
Zıplaya zıplaya gideceğim dedin.
Ben artist hareketlerini severim de.
Ama artistik hareketler güzel ama.
Bak. Şimdi bunu geçersem helal olsun de.
Helal olsun sana.
Ya daha geçmedim.
Olsun, ben yine de diyeyim. Oo, işte helal olsun. Ve full yıldız oldun. İnanılmaz zordu, inanılmaz.
Helal olsun.
Helal olsun. Bu ne ya?
Ayın böceği.
Bu ne?
İlk kere
Arkadaş bitmiyorlar. Uzaylısı, kara kuşaklısı.
adamlısı.
Hepsi bitti şimdi.
Bombacı mülayisi.
Şimdi de lazerlisi çıktı. Neyse, iki tane atınca patlıyormuş.
Tamam.
Şimdi buraya aşağıya nasıl gideceğiz?
Hızlı olmam.
Süreli bu. Pırt pırtlıyor. Dikkat et, dikkat ettik. Aa, alamadık.
Bir sıra diyebilir miyim?
<laughs> Bezim mi? Hadi de. <laughs>
Çok uğraşmadım.
Çok uğraşmadım.
Gel.
Ah, geldi. Işıncı. Oh, iyi geçtim.
<laughs> Üstünden atlıyorum ben artık bunların.
O kadar da güvenme kendine. Hatta olabilir yani. Elin kayar.
Bu arada onların üstüne dersin öyle.
Oh, çıktı yine. Bu da zıpla. Aşağıya düşseydin keşke. Sakin dostum. Sakin.
Ya ortadakini alamadım.
Önemli mi?
Önemli değil.
Olsun.
Sonra devam edelim ve hem oynarız.
Yine mi oynayacağız o bölümü?
Yok. Şaka yaptım.
Evet, geldi yine Aduketçiler.
Evet.
Aduket yapıyor.
Ninja mı?
Ninja. Aa, inme inme. Yukarıda kalsaydın o yine de atıyordu.
Hayır. Buradan gideceğim.
E şimdi ne yapacağız?
Elektriği kapattım.
Yine süreli mi?
Hayır.
Oo, nereye uçtuk ya? Bambaşka dünyalara geldik.
Geçtik.
Evet. 53. seviye.
Çok kolay.
Nereye düştüğümüz belli değil ki. Yazık bize yani. Görmeden gidiyoruz.
<laughs> Evet, ben burada hepsini ben oynadım.
Ay, ay, yukarıda kal, yukarıda.
Aa, vallahi. Ya görmüyor ki bu, kör mü?
Yukarıda kal.
Merhaba.
Yukarıda. Aşağıda kal ya, zıplama.
Merhaba. Hayır, o patlıyor.
Ama aşağıda kalınca da yapıyor. İşte buralar çok gıcık. Seni apayrı yerlere götürüyor.
Aa!
Yandık.
Korkacak bir şey yok.
Ha, neyse checkpoint almışız.
Sakin olursak yaparız, değil mi?
Evet, yaparız. Buraya kadar gelmişiz. Bunu mu yapamayacağız? Evet, yapamayacağız. <laughs>
Anneden ilk defa böyle bir laf duydum. <laughs> Hile var, değil mi?
Aa. Yo, zor.
<laughs>
<laughs> Hile falan yok. Bildiğin zor yani.
Kolay.
Ya of, kolay kolay deyip duruyorsun.
Ne yapayım? Kolay.
Biraz emeğe saygın olsun. Bunu yapan insan da demiş ki çok zor yaptım. Zor bölüm oldu. Hepsine kolay kolay deme. Neyse ki checkpoint koymuş yani.
Kolay. Kolay.
Acımış.
Biraz acı.
Ay.
Acı yemek yeme. <laughs>
Mini minnacık kalmıştı.
Yaparım.
Yaparsın. Yaparsın. Haydi. Yapıyorsun.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Oluyor.
Ay.
Oluyor.
Oluyor. Tuttu.
Nefesler tutuldu. Oluyor. Son bir tane. Hadi. Hadi. Üfür bizi.
Ya neden?
Üfür. Dur dur, oluyor.
<laughs> Ya olacak.
Olacak.
Ay.
Olacak.
Ben inanmıyorum.
Olacak. Oldu.
Yeah!
<laughs> Ah.
Şükür.
Ah, üfürdü bizi. Yukarı yukarı gösteriyor. O bu ne? Arkadaş bu ne ya?
Oyun.
Bu çok zor ya. Kalbim dayanmayacak benim bu oyuna.
Senin popon kaldırma. <laughs>
Komik değil.
Hop, hop. Bu da mı süreli?
Tamam.
Bitti mi? Korkulu rüya. Resmen korkulu rüya.
Şimdi taksiyi bekleyeceğim.
Geri mi gideceğiz bir de?
Evet.
Ha, bir önce geldik sonra gidiyoruz.
Evet. Elektriği kapattık çünkü.
Burada var yine elektrik.
Exit.
Neyse bunlar iyi üfürdü.
Boss'a çok az kaldı diye düşünüyorum.
Bu bölüm bu kadar zorsa bozu nasıldır kim bilir.
Kim bilir? Bir bilir.
Niye o tarafa gidiyorsun? O tarafta mı?
Evet.
Üfürmesin.
Üfürtüyor zaten.
Oh. Neyse burayı kendisi döndürüyor Allah'tan. Buralar tamam iyi. O biraz önceki bölüm çok zordu.
Evet. İlk defa kabul ettim. Zor.
Hayret. Ben şok.
Bu arada bunlar 5 kere
Yukarı diyor. O biri yukarı biri aşağı diyor.
aşağıya gideceğiz doğrusu. Doğrusu aşağı.
Yandan kaçacağız. Elektriği keseceğiz. Kandırmaca hile var bunda.
Ne hilesi?
Bir ok aşağıya gösteriyor, bir ok yukarı gösteriyor.
Arkadaşlarım anlayamaz. Başlat.
Hadi seviye 57. Şimdi yukarı mı aşağı mı? Top <laughs> nerede? Top yok. Aa.
Evet, top uzayda kalmış.
Yer çekimi yok ki uzayda. Bir onu doğru yapmışlar. Lazerleri ne yapmışlar?
Bilmiyorum.
Uzayda lazer mi var? Elektrik mi var? Onları niye koymuşlar?
Evet.
Ah geldi.
Ay çok şaşırdım.
Aşağı aşağı. Allah'ım. Of son anda. Zıpla. Zıpla.
Dur ya. Tamam, zıplayacağım.
Zıpla. Zıpla. O seni görmeyince lazer atmıyor. Bak şimdi ok yukarı gösteriyor ama bizim aşağı gitmemiz gerekiyor. Kandırmaca.
Onların üstünden atlayacaksın. Yoksa bizi uçuruma atıyor. Ölüyoruz yine.
İşte kandırıyor.
Evet. <laughs>
Oklar yanlış gösteriyor. Ok neyi gösteriyorsa tam tersini yapacağız.
Evet. 3.
Seviye 3 olur mu?
59.
59 59.
69.
Of.
Aa, zor değil. Hiç zor değil. Çünkü ben bu oyunu daha önce arkadaşlarımla tek başına oynadım.
Of.
O yüzden zor değil.
Tamam, sana göre hepsi kolay.
Heh.
Kabul.
İşte oldu.
Checkpoint almadın.
Şimdi aldım.
Hı. Uf, daha kaç tane kaldı bozan?
Bir tane bunu bitince boz.
Bir de bir gelmesi var, bir de geri dönmesi var yani. O boz. Yut bize lıp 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 lıp. Gözlüklü boz. Al sana.
Gerçi resmen tersten oynuyorum. Gamepad'imi.
Bu ne yollayacak acaba? Bu da kesin bir şey yollayacaktır.
Bu ne anlayacak biliyor musun?
Oo. Ne yollayacak?
Lazer.
Uf. Ha, niye şaşırıyorsam?
<laughs>
Dikkat et. 3 kalbi gitti, kaldı 3 kalp. Artık böğürtlenim şaştı kaldı, gözlere ağza bak.
Börtten merak etme, sen bendesin.
Çok merak ediyorum Mete abi.
Neyi?
Yanacak mıyım? Kesilecek miyim?
Merak etme, kesilmezsin.
Böğürtlen reçeli mi olacağım? Yoksa böğürtlen olarak yaşamaya devam mı edeceğim?
Devam edeceksin. Ben varken geçeceğim seni.
Oh. Bir nefes aldım.
Geçeceğim demiştim.
Daha belli değil ki. Hırt hırt ses çıkartıyor, bir sürü bir şey yolluyor. Uf. Aa. Tut.
Ya bir canım gitti.
Olsun olsun.
Ama kesilmedi.
Yok. Çok zor. Artık 2 tane kalbi kaldığı için delirdi.
Bir tane kalbi kaldığı için çıldırdı.
Çıldırdı.
Bence ben kazanacağım çünkü ben geç. Hayır. Vuramadım son anda.
Nasıl oldu öyle ya?
Ya vuramadım, kaçırdım.
Tamam tamam. Bir şey yok. Evet vurdum. İşte bu. Böğürtlenim artık reçel olmayacak.
Yaşasın.